Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Play Müzik'e nasıl video indirir onu göstereceğim arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyordum arkadaşlar. Bu sefer tabletimdeki sorun yüzünden çekemiyordum. Yine çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bomba bir video ile başlayacağız arkadaşlar. Abone sayımızda iyi bir artış var arkadaşlar. Bu beni mutlu ediyor. Like'da da, izlenme, görüntülemede de. Bunlar beni mutlu eden şeyler arkadaşlar. Hemen videomuza geçmek istiyorum arkadaşlar. Lafı gevelemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle YouTube'a girmeniz lazım zaten arkadaşlar. YouTube'a burada aramaya giriyorsunuz. Mesela benim sevdiğim bir şarkı, sevdiğiniz bir şarkı yazıyorsunuz. Ben Elanur Bela'yı seviyorum arkadaşlar. Çünkü yani güzel bir şarkı. Arkadaşlar videoyu durduruyorsunuz. Arkadaşlar şurada bir paylaş butonu var. Paylaşa basıyorsunuz. Bağlantıyı kopyala. Basıyorsunuz, kopyalandı ama video inmedi. Giriyorsunuz Google'a. Google açmadı, açıldı. Kanal için geliyoruz. Evet. Basıyorsunuz arkadaşlar. YouTube MP3 yazıyorsunuz. Zaten burada benim güvenilir dediğim kanal bu arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Ve arkadaşlar önünüze şöyle bir şey geliyor arkadaşlar. Şuraya şöyle bası yapıştır, nerede ya? Bir saniye arkadaşlar, yanlış yaptım. Basılı elini parmağınızla basılı yapıştıra basıyorsunuz. Evet, şuna dönüştür. Basıyorsunuz, dönüşecek arkadaşlar. Lütfen bekleyin. 3, 2, 1. Reklamı geç. Ya bu ne ya? Bu arkadaşlar bir şey yaptım. Bir saniye, evet. Evet, reklamı geçe basıyorsunuz. Ya niye olmuyor ya? Niye Arap'a giriyorsun kardeşim? Sen gitsen ki kanalına. Ya Rabbim ya Resulullah. Evet. İndire basıyorsunuz arkadaşlar, zaten iniyor. Evet arkadaşlar, bu şarkı iniyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz.